Merhaba arkadaşlar, ben Sadık KARAKUŞ, Fen Bilimleri Öğretmeniyim. Kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle bugünkü dersimizde sizinle kimyasal tepkimeleri işleyeceğiz. Kimyasal tepkimeler nedir? Kimyasal tepkimelerde neler oluyor? Kimyasal tepkimelerin özellikleri nelerdir? Beraber inceleyeceğiz. Kanalıma da abone olursanız arkadaşlar sevinirim, mutlu olurum. Bu konuyla alakalı, kimyasal tepkimelerle alakalı da kafanıza takılan bir şey olursa, bir soru olursa videonun yorumlar kısmına altına sorabilirsiniz. Müsait oldukça cevaplandırmaya çalışacağım inşallah. Ve şimdi kimyasal tepkime dediğimiz şeye bir bakalım. Kimyasal tepkime nedir? Bir inceleyelim. Biz önceki dersimizde hatırlarsanız kimyasal değişimler ve fiziksel değişimler olmak üzere maddedeki değişimleri ikiye ayırıp incelemiştik. Kimyasal değişimlerde ne oluyordu? Maddenin iç yapısında, kimliğinde değişmeler meydana geliyordu. İşte maddelerin molekül yapılarının değişmesi, yani maddelerin oluşmasına kimyasal tepkime diyoruz arkadaşlar. Yani yeni bir madde oluşuyor. Farklı özellikte yeni bir madde oluşması söz konusu kimyasal tepkimelerde. Kimyasal tepkimelerde atom ve moleküller arası bağlar değişirken atom yapıları değişmez. Bu genelde karıştırılan bir konu. Sorularda, testlerde karşınıza çıkacaktır. Buna dikkat edin. Atom yapısı kesinlikle değişmiyor. Atom yapısı değişirse zaten kimyasal bir tepkime olmuyor. Nükleer bir tepkime olmuş oluyor gençler. Şimdi başka kimyasal değişimler kimyasal tepkimeler ile ifade edilir. Bu değişimleri ifade eden denkleme de biz ne diyoruz? Kimyasal denklem diyoruz. Tepkime denklemi diyoruz. Hocam ne diyorsunuz? Kafamız karıştı falan dediğinizi duyar gibiyim. Şöyle arkadaşlar. Mesela biz hidrojen, diyelim ki hidrojen yazmaya çalışayım. Artı oksijen. İkisi birleşiyor. Ne oluşuyor? Su oluşuyor. Biz bunu kimyada ya da fende ne yapıyoruz? Bu şekilde ifade etmiyoruz. Kimyasal bir denklem halinde yazıyoruz. Ne diyoruz? H2 artı O2, pardon burada artı var. Bir ok çekiyoruz ve gençler buraya ne yazıyoruz? İkisi birleşiminden ne oluşuyor? H2 oluşur diyoruz. İşte buna biz ne diyoruz? Kimyasal denklem diyoruz. Peki kimyasal tepkimede, kimyasal tepkimelerde yazarken neye dikkat ediyoruz? Nasıl böyle yazıyoruz? Onu da şöyle gösterelim arkadaşlar. Şunun üzerinde göstereyim. Biz herhangi iki maddenin oluşumunu göstermeye çalışalım. Diyelim ki elimde A maddesi var, B maddesi var. İkisi kimyasal bir tepkimeye giriyor ve bunların sonucunda C maddesi artı D maddesi oluşuyor. Biz buradaki ürünlere ve buradaki ürünlere bir şeyler diyoruz.
Tepkime gerçekleşirken gerçekleşme yönünü gösteren bir ok ifadesi var. Bu ok bakın bu tarafa doğru gidiyor. Yani ben bundan ne anlayacağım? A ve B tepkimeye giriyor. C ve D'yi oluşturuyor. Bu her zaman böyle olacak diye bir şey yok arkadaşlar. Mesela X artı Y birleşir. Ne oluşur? Z de oluşabilir. Yani iki tane madde birleşip bir tane madde de oluşturabilir. İki tane madde birleşip iki tane de madde de oluşturabilir. İki tane madde ayrışıp üç madde de oluşturabilir. Fark etmez. Şimdi biz bu okun sol tarafındakilere biz ne diyoruz? Tepkimeye girenler diyoruz. Tepkimeye girenler. Bunlara biz ne diyoruz arkadaşlar? Girenler. Evet, buna biz ne diyoruz arkadaşlar? Tepkimeden çıkanlar diyoruz. Tepkimeden çıkanlar ya da arkadaşlar kısaca biz buna ne diyoruz? Ürünler diyoruz. Ürünler. Yazayım. Ürünler diye diyoruz bunlara. Peki burada ne gösterilmeye çalışılmış bizlere? Bakalım bu şekil üzerinde. Bakın burada da tepkimeye girenler, tepkimeye çıkanlar. Burada molekül yapısı şeklinde göstermişler bize arkadaşlar. Bakın burada 1, 2, 1, 2, 3, 4. 4 tane hidrojen atomu ya da 2 tane, bakın bu bir molekül, bu bir molekül. 2 tane hidrojen molekülü şöyle farklı renkte çizmeye çalışayım. Daha anlaşılır olsun. Bakın burada 2 tane molekül, bir molekül, 2 molekül ya da atom olarak söyleyeyim. 4 tane hidrojen atomu, 2 tane oksijen atomu ile birleşmiş. Ne oluşturmuş? Pardon, molekül, evet atom, pardon, baştan alayım. 1, 2, 3, 4. 4 tane hidrojen atomu, 1, 2, 2 tane oksijen atomu ile birleşmiş. Neyi oluşturmuş arkadaşlar? 1, 2, 2 tane molekül, su molekülünü oluşturmuş. Şimdi kimyasal tepkimeler gerçekleşirken tabii belli bir oran var arkadaşlar. Yani kafalarına göre birleşmiyorlar. Şimdi diyelim ki buradan 4 tane hidrojen atomu 2 tanesiyle birleşmiş. Diyelim ki ben burada 4 tane varken bir tane 8 tane de olsa bu 8 taneden 2 tanesi tepkimeye girer. Geri kalan artısı artacaktır. Tepkimeye girmeyecektir. Çünkü belli bir oranda tepkimeye girecek. Evet, umarım anlaşılmıştır burası. Devam edelim. Şimdi kısaca kimyasal tepkimelerin bazı özelliklerinden bahsedelim. Birincisi atom sayısı ve cinsi korunur. Hocam ne demek bu? Bunu şöyle ifade edebiliriz. Bir tane denklem yazayım mesela ben size. Suyu yazmayalım. Gene hep suyu yazıyoruz. Diyelim ki bu sefer demirle oksijenin tepkimesi sonucu pas oluşumunu gösteren bir denklem yazayım. Şimdi bakın burada demir var. Burada da demir var.
Oksijen var. Burada da oksijen var. Yani bakın F ile O2 tepkimeye girmiş. Fe2O3 oluşmuş. Yani buradaki demir, bakın burada gene F kalmış. Buradaki oksijen gene burada oksijen olarak ne yapmış arkadaşlar? Kalmış. Peki hocam sayısı korunması lazım demişsiniz şurada sayısı. Evet, sayısı korunması lazım. Bakın burada iki tane demir var. Pardon, burada bir tane demir var. Burada iki tane. O zaman ne yapacağız? Şunu sileyim şöyle. Denkleştireyim. O zaman ne yapacağız? Buraya 2 yazacağız. 2, 2 eşitlendi mi? Eşitlendi. Burada oksijen 3 tane hocam. 3 tane oksijen var. Burada kaç tane var? 2 tane. Hocam eşitlenmesi lazım. Ne yapacağız o zaman? Şuraya 3 yazalım. Buraya 2 yazalım. Hocam bu sefer 2 kere 2 4 tane şey oldu. Demir oldu. F oldu. O zaman burayı ne yapıyoruz? 4. Yani arkadaşlar kaç tane atom tepkimeye girerse o kadar da oluşması gerekiyor. Bakın burada 4 tane demir. Burada da bakın 2 çarpı 2 4 tane demir. 3 çarpı 2 6 tane oksijen. Bu da 2. Şunu da çarpıyoruz. 2 çarpı 3 6 tane oksijen tepkimeden çıkmış. Eşit olmak zorunda. Cins tayini demir, demir, oksijen, oksijen. Yani burada diyelim ki demirle oksijen tepkimeye girmiş. Burada diyelim ki ne olmuş? Ne olsun? Diyelim ki AU artı diyelim ki hidrojen. Öyle bir şey arkadaşlar olmaz. Bu ifade yanlış olur. Giren atomların sayısı ve cinsi çıkanlarınkine ne olması lazım? Eşit olması gerekiyor. Kimyasal tepkimelerin en önemli özelliklerinden birisi budur. Evet, kütle korunur. Kütle korunur da şöyle ifade edeyim bunu. Bir tane diyelim ki kafamıza göre rastgele A artı B maddesi tepkimeye girdi. Diyelim ki C artı D oluştu. Şimdi rakamları arkadaşlar kafama göre vereceğim. Diyelim ki burası 10. 10 gram A'dan girsin. B'den diyelim ki 8 gram tepkimeye girdi. 8 gram. C'den de kaç gram olsun? Diyelim ki 6 gram olsun. Diyelim ki D soru işareti. Şimdi ne olacak? Bu okun sol tarafıyla sağ tarafındaki kütlelerin birbirine eşit olması gerekiyor. İkisini topla 18. İkisini topla 6 artı soru işareti ne olması lazım? Buna eşit olması lazım. O zaman soru işareti ne olacak arkadaşlar? Tabii ki 6 ile neyi toplarsam 18 yapar? 12. Demek ki D'den ne olması gerekiyor? 12 gram tepkimeye girmesi gerekiyor. Tekrar söyleyelim. Buradaki okun sol tarafı ile sağ tarafındaki kütleler birbirine eşit olmak zorunda. Kaç gram tepkimeye girerse o kadar da gram tepkimeden çıkması gerekiyor. Buna biz ne diyoruz? Kütlenin korunumu diyoruz kimyasal tepkimelerde. Bundan soru çıkabilir arkadaşlar. Buna dikkat edin. Bununla ilgili sorular soruyorlar.
Şimdi maddenin halleri değişebilir. Evet, değişebilir. Nasıl hocam? Bu ne demek? Şimdi hidrojenle oksijeni gene söyleyelim. Oksijen H2O. Şöyle bir tepkime yazacağımız zaman burası nedir arkadaşlar? Gaz. Bu nedir? Gaz. Bu nedir arkadaşlar? Sıvı. Yani gaz girdiği gaz çıkması gerekiyor. Öyle bir şey yok. Maddenin hali değişebilir. Madde sayısı da değişebilir arkadaşlar. Bakın okun sol tarafında iki tane madde var. Sağ tarafında ise ne var? Bir tane madde var. İkisinde de eşit olmak zorunda değil. Hal değişebilir. Oluşan giren madde sayısı ne yapabilir? Değişebilir. Şimdi genelde öğrencilerimizin en çok takıldıkları konulardan birisi bu kimyasal tepkimelerdeki grafik meselesi arkadaşlar. Grafik meselesini de şöyle anlatıyoruz. Şimdi şöyle bir ok çizeyim ilk önce daha iyi anlaşılması için. Ok çizdim. Oku çizdim. Şimdi bana böyle bir şey vermiş, grafik vermiş. Kimyasal tepkime bir kere yazmam lazım. Benim bu soruyu çözebilmem için. Şimdi dikkat edin, sıfırdan başlamış yeşil olan yukarı doğru gitmiş. Bakın aşağıdan başlayıp yukarı doğru giden bu okun sağ tarafına yazılır. O zaman bu yeşil nedir? C. Demek ki C'yi ben buraya yazacağım. Bunu hallettik. Daha sonra bu pembe ile mavi de ne yapmış? Aşağı doğru inmiş. O zaman demek ki bunları ben ne yapacağım? Burada yazacağım. Onlar da nedir? A artı nedir? B. Şimdi şeyleri de madde miktarlarını da yazacağım. Bakın yeşil olan yani C 70 gram. 70 hani grafikten okuyorum. 70'e kadar çıkmış. Mavi olan 30'dan kaça gelmiş? Sıfıra gelmiş. Mavi kimdi? B. Buraya yazıyorum. 30 artı. A'da nedir? Pembe 40'tan 0'a gelmiş. Demek ki burası da nedir? 40. Bakın tekrar 40 artı 30 70. Burası zaten 70. İkisini yapmak zorunda. Birbirine eşit olmak zorunda. Grafikleri arkadaşlar bu şekilde ne yapıyoruz? Yorumluyoruz. Evet, şöyle bir sorumuz var. Bu sorumuza bir bakalım. Bir tane denklem verilmiş 40 gram, 32 gram, 72 gram. Yukarıdaki kalsiyum kükürt elementlerin artansız tepkimesi sonucu kalsiyum sülfür bileşiği oluştuğu gösterilmiştir. Hangisi yanlıştır? Şimdi arkadaşlar atomların cinsi bir kere korunuyor. Yanlışı soruyor bize. Bu doğru bir ifade. Atom sayıları korunmuştur. Tekrar söylüyorum. Az önce söyledik. Korunuyor. Sayısı korunuyor. Ya da diyelim ki bunu unuttunuz. Bakın bir tane, bir tane, bir tane, bir tane. Yani gene korunduğunu buradan da görebiliriz. Kütle korunmuştur. Kütle arkadaşlar zaten korunmuş. Bakın burada 72, burası da 72. Birbirine eşit. Atom yapıları değişmiştir. Arkadaşlar bu yanlış bir ifade. Nereden biliyoruz? Çünkü arkadaşlar bakın kalsiyum, kükürt, evet kalsiyum ne yapmış? Sülfür. Yani Atom yapıları gençler ne yapmamış? Değişmemiş. Değişseydi ne olurdu? Mesela burada kalsiyum, sülfür, burada başka bir şey olurdu. Mesela işte FO olurdu ya da ne bileyim H2O olurdu. Öyle bir şey olması gerekiyordu ki imkansız yani. O yüzden ne diyoruz? B şıkkı diyoruz. Gene başka bir soru bununla alakalı, bu grafikle ilgili. Bu sefer bize ne yapmış? Arkadaşlar denklemi bize vermiş direkt. A artı B. Şimdi A artı B okun bu tarafında ise, sol tarafında ise demek ki nedir? Aşağı doğru inenler A artı B. Yani bu ikisi A artı B olacak. Burası da ne olacak arkadaşlar? C olacak. Şimdi hangileri doğrudur? Grafik şekilde verilmiştir. C maddesinin kütlesi 26 gramdır. C maddesinin 26 gram olup olmadığını nereden bileceğiz? Bakın sıfırdan gitmiş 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 26. O zaman bu ifade doğru. Evet, AB maddelerinin tamamı tepkimeye girmiştir. Nereden bileceğim bunu? Bakın aşağı gelmiş, nereye kadar? Sıfıra gelmiş. Nereye gelmiş? Sıfıra gelmiş. Demek ki tamamen tükenmiştir, tepkimeye girmiştir. Bu da doğru bir ifade. C maddesi hem A hem B maddesinin özelliği ne yapar? Gösterir. Bu arkadaşlar yanlış bir ifade. Cevabımız 1-2. Hocam neden yanlış bu ifade? Nasıl bileceğiz? Bunu da şuradan biliyoruz. Gene H2O'yu yazacağız. Evet. H2 artı O2 H2O. Yani suyun oluşum tepkimesi. Bakın arkadaşlar bu hidrojen biliyorsunuz yanıcı. Oksijen de yakıcı. Bu ise nedir arkadaşlar? Söndürücü. Yani yanıcı ve yakıcı iki madde birleşip farklı özellikte yeni bir madde oluşturuyor. O zaman ne yapar? Yani buradaki su hidrojenin ve arkadaşlar oksijenin özelliği ne yapmıyor? Göstermiyor. Farklı bir özelliğe sahip olmuş. Ya da başka bir örnek vereyim ben size. HCl hidroklorik asit artı NaOH. Bu arkadaşlar asit, bu da baz. Yani sonraki konuda bunları göreceğiz. Şimdi bunu içersek biz ne yaparız yersek? Midemizde zaten var. Bir de midemize zarar verir. Baz aynı şekilde kullanırsak bize zarar verebilir. Ama ne yaparız? Bu ikisi tepkimeye girdiğinde NaCl meşhur artı H2O oluşturuyor. Bu ne yapıyoruz arkadaşlar? Yemeklerde afiyetle yiyoruz. Yemeklerin içine katıyoruz vesaire. Su zaten arkadaşlar bildiğimiz su içiyoruz. Bakın bunlar bizi normal kullandığımızda bizi zarar veriyorken midemize, sağlığımıza bunları ne yapabiliyoruz? Kullanabiliyoruz, yiyebiliyoruz, içebiliyoruz. Demek ki kimyasal özellikleri arkadaşlar ya da özellikleri değişmiştir diyoruz. Değişiyor diyoruz kimyasal tepkimelerde. Cevabımız Bursa. Evet. Kimyasal tepkimelerle ilgili arkadaşlar kısaca bahsedeceğim bunlar. İnşallah faydası olmuştur, açıklayıcı olmuştur.